Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Jimin'in havaalanındaki tatlı görüntüsünü toplulukta bu sözlerle paylaşmıştım. J-Hope da civcivin şu şirin hallerine kayıtsız kalamayıp yumuş yumuş yazarak mochi emojisiyle Instagram'da hikaye olarak attı. Bu arada eklemeyi unutmayalım, mochi yanaklımız sağ salim New York'a da indi. Gelelim V'nin fotofolyasından paylaşılan yeni videolara. Nostaljik prensimde her şey inanın bambaşka duruyor. Çok basit bulunan papatyalarını yüzüne yapıştırmış ama bakar mısınız ne kadar etkileyici durmuş. Giydiği kıyafetler, elindeki baston, köstekli saatiyle Tete kesinlikle bu çağın adamı değil. elliler hatta kırklar otuzlar işte tam o yıllara uygun bir insan. Bugünkü gelen videolarsa yıllar önce Babaannemin İlk Aşkı serisinin çekimleri gibiydi. O yüzden efektlerle videoları siyah beyaz yaptım. Babaannemin İlk Aşkı serisine çok daha uygun oldu. Hadi bir de bugünkü kazandığımız ödüllere bakalım. B T S iki bin yirmi iki People's Choice ödüllerinden yılın grubu, yılın konser turu ve Jungkook'umuzun Left and Right şarkısıyla da yılın işbirliği ödüllerini aldı. J K'miz de People's Choice ödüllerinden tarihte ilk kez K-pop solisti olarak ödül almış oldu. Ama Armyler Jungkook'un bireysel çalışmalarının Big Hit tarafından yeterli promosyonun yapılmadığından şikayetçi. Özellikle FIFA şarkısı Dreamers'ta bu olay çok daha ayyuka çıktı. Bu yüzden şu an Twitter'da Big Hit Jungkook'a saygı göster etiketiyle mesajlarını iletiyorlar. En çok da Dreamers klibinin bağlantı linkinin paylaşılmaması, Jungkook'un FIFA dönemiyle alakalı makale ve fotoğraflarının gelmemesi de şikayet sebeplerinden. Gerçekten de Jungkook'umuzun FIFA dönemiyle alakalı pek bir şey paylaşılmadı. Sahneye çıktı ve sanki her şey o anda bitti. Ve Dünya Kupası devam ederken daha fazla şarkıya promosyon yapılabilirdi. Bakalım Army'lerin bu haklı isyanına Big Hit'ten bir açıklama gelecek mi? Sizlerin de konulara dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.